Yedinci bölüm, yedinci bölümde beraberiz. Devam ediyoruz. Gizem bitmiyor. Gizem bitmiyor. Amerika'nın atası Turanlar. Amerika'nın atası Turanlar. Yani Turan'ı Amerikalılar. Bulunan Herkül'ün kolonları ve orada yazan yazıtlardan varılan sonuç bize şunu belirtmiştir ki bu bilgilerin daha da önce zamanlara, daha önceki zamanlara ait olduğudur. Örneğin Kızıl Derililer kadına nana derler. Nana derler. Bu Türklerde de Türklerde de nenedir. Nenedir. Akatça'da, Sümerce'de de aynıdır. Bu Guanşa, bu Guanşa dilinde dilindeki çok kelime, çok kelime, çok kelime Berberilere, Berberilere ve Semitlere geçmiştir. Cebeli Tarık Boğazı'ndan Cebeli Tarık Boğazı'ndan sonraki sonraki Atlantis'te Atlantis'te de Atlantis'te de doğal olarak doğal olarak çok fırtına doğal olarak çok fırtınalar oluyordu. Denizden başladı Atlantis'te. Doğal olarak çok fırtınalar oluyordu. Bu da gemiler için gemiler için çok zor oluyordu. Bu fırtınalar. Çok gemiyi çok gemiyi fırtına savuruyordu. Fırtına savuruyordu. Ve bazı gemiler ve bazı gemiler bu savrulma sayesinde savrulma sayesinde Amerika kıtasına ulaşabiliyorlardı. Savrulma sayesinde Amerika kıtasına ulaşabiliyorlardı. Bu durum bu durum hala günümüzde de geçerlidir. Bu durum hala günümüzde de geçerlidir. Ve bu durumun ve bu durumun çok örneği vardır. Çok örneği vardır. Aynı şekil Amerika kıtasından Amerika kıtasından kalkan gemiler kalkan gemiler içinde geçerlidir. Çünkü Cebel Tarık'tan sonra Kanarya, Kanarya Adalarına kadar Kanarya Adalarına kadar gemiler gidiyordu. Gemiler gidiyordu.
Burada, e, burada, burada dilden dile söylenen, burada dilden dile söylenen ve bazı yazıtlarda, bazı yazıtlarda kaybolmaya yüz tutmuş belgelerde, belgelerde Kanarya Adası'yla, Kanarya Adası'yla Grönland, Grönland, Kuzey Avrupa arasındaki Kuzey Avrupa arasındaki ticaret ilişkileri, ticaret ilişkileri. Kanarya Adaları, Kanarya Adaları on beşinci Kanada on beşinci asırda bulundu ama buralar çok eski. Buralar çok eski çağda çok iyi biliniyordu. Çok iyi biliniyordu. Ve bunların açıkça belgeleri, kaynakları vardı. Açıkça kaynakları, belgeleri vardı. Ploteme, Ploteme altı adayı isimleriyle yazmıştı. Ploteme altı adayı isimleriyle yazmıştı. İsimleri şöyleydi. Aprositus, Aprositus, Herae veya Junonia, Junonia, Plutiania, Plutiania, Kasperia, Kasperia, Kanarya, Kanarya ve Pinturait, Pinturait. Buradaki adalar, buradaki adalar eski eskiden fazla bilinmiyordu. Avrupa kıtasının, Avrupa kıtasının, Avrupa kıtasından uzak oldukları için, Avrupa kıtasından uzak oldukları için bu adalar, bu adalar nasıl meydana çıkmıştı? Tabii ki, tabii ki Finikelilerin denizciliği sayesinde, Finikelilerin denizciliği sayesinde. Bu deniz ticaretini eski çağlarda, eski çağlarda elinde bulunduran, elinde bulunduran Finikeliler çok kuvvetliydiler. Çok kuvvetliydiler. Ve birçok yerde, çok birçok yerde koloniler kurmuşlardı. Libya'da Libya'da çok e, çok kolonileri vardı. Birçok kolonileri vardı. Ve buradan Avrupa'ya ticaret yapılırdı. Ve buradan Avrupa'ya ticaret yapılırdı. Ve bu sayede ve bu sayede çok büyük bir zenginlik olmuştu. Ve bu sayede çok büyük bir zenginlik olmuştu. Ve daha sonraları ve daha sonraları daha da ileriye okyanusu açıldılar. Daha ileri okyanusu açıldılar. Herkül'ün kolonileri üzerinden, Herkül'ün kolonileri üzerinden Avrupa adalarından bir tanesini bir tanesini ana merkezi yaptılar Finikeliler ve buraya ve buraya verdikleri isim buraya verdikleri isim Gadira, Gadira veya Kadir Ait, Kadir Ait, Kadir Ait. Kadir Türkçe bir kelime arkadaşlar.
Kadira, Kadira veya Kadirayt. Ve burada kendine, kendine ait bir muhteşem mabet yaptılar. Muhteşem bir mabet yaptılar. Ve burada ve buralarda dini ayinlerini yaparlardı. Dini ayinlerini yaparlardı. Bu mabetler, bu mabetler bugün de bugün de on dokuzuncu asırda çok büyük saygı görüyor. Bu mabetler bugün de on dokuzuncu asırda çok büyük saygı görüyor. Ve daha sonraları daha da ileriye okyanusu açıldılar. Herkül'ün kolonileri üzerinden Avrupa adalarından bir tanesini ana merkezi yaptılar. Merkezleri yaptılar Finikeliler. Ve buraya verdikleri isim Gadira, Gadira veya Kadir Ait. Kadir Ait. Yazın bir kenara. Ve burada kendilerine ait bir muhteşem mabet yaptılar. Ve buralarda dini ayinlerini yaparlardı. Bu mabetler bugün, bugün de on dokuzuncu asırda çok büyük saygı görüyor. Çok büyük saygı görüyor. Çok sayıda Romalı da çok sayıda Romalı da burada burada kahramanlık günlerini kutluyorlardı. Günlerini kutluyorlardı. Her zamanda her zamanda Herkül'ü Herkül'ü anarak anarak. Dediğimiz gibi dediğimiz gibi Fenikelilerin Fenikelilerin denizcilik üzerinde üzerindeki araştırmaları ve bu araştırmalar bu araştırmalar Herkül'ün kolonilerin, kolonilerin haricinde yapması, kolonilerin haricinde yapması çoğu zamanda korkunç korkunç dalgalara, çoğu zamanda korkunç dalgalara maruz kalmaları, çoğu gemilerinin çoğu gemilerinin batması, batması, e, kurtulanların kurtulanların daha önce bahsettiğimiz adalara yerleşmesidir. Kurtulanların daha önce bahsettiğimiz adalara yerleşmesidir. Ve orada kalıp hayatlarını devam ettirmişlerdir. Finikeliler, Finikeliler herkesle, herkesle haberleşme içindeydiler. Finikeliler herkesle haberleşme içindeydiler. Bu arada aynı zamanlarda aynı zamanlarda Tiranlılar da Tiranlılar da çok istemişlerdir. Oralarda koloniler kurma, e, kurmak için. Ama e, Kartacalar, Kartacalılar bunu buna engel olmuşlardır. Bu arada aynı zamanda Tiranlılar da çok istemişlerdir oralarda koloniler kurmak için. Ama Kartacalar, Kartacalar buna engel olmuşlardır.
Daha önce söylediğimiz gibi geçiş kısımlarında geçiş, geçiş kısımlarında belirtilen Büyük Kanarya takım adalarda takım adalarında daha sonra daha sonra buralarda yaşayanların yaşayanların elit kesimler elit kesimler olduğu ve halkın çok kültürlü olduklarıdır. Çok kültürlü olduklarıdır. Kaynak kaynak Diodoro de Sicile Diodoro de Sicile beşinci kitap sayfa numarası on dokuz yirmidir. Sayfa numarası on dokuz yirmidir. O zaman söyleyelim. Denizcilikle, denizcilikle uğraşan Akdeniz halkı, Akdeniz halkı ve Afrika ve Afrika'nın batısı ve Afrika'nın batısı asırlar boyunca asırlar boyunca bu deniz ticaretini deniz ticaretini yapmışlardır. Bu arada bu arada Kral Juba'nın Juba'nın Kanarya Adalarından birinde birinde yıkık harabelerini gördük. Yıkık harabelerini gördük. Burada büyük burada büyük fırtınalar, fırtınalar, afetler olmuştur. Çok gemiler parçalanmıştır. Bu tip olaylar sık sık meydana geliyordu. Özellikle Atlantik'i geçerken geçtiğimiz geçtiğimiz asırlarda bunu bunun örnekleri örneklerini çok gördük ve bu olaylar ve bu olaylar tarihe geçmiştir. Tarihe geçmiştir. bin yedi yüz otuz bir yılında bin yedi yüz otuz bir yılında şarap e, şarap yüklü gemi Tenerife Tenerife Gomera'yı e, Gomera'yı geçtikten sonra Trinidad Trinidad adasında e, karaya vurmuştur. Trinidad adasında karaya vurmuştur. bin yedi yüz otuz bir yılında şarap yüklü gemi Tenerife Tenerife Gomera'yı geçtikten sonra Trinidad adasında karaya vurmuştur. bin yedi yüz yetmiş yedi yılında buğday yüklü bir gemi Tenerife'i geçtikten sonra rüzgardan, fırtınadan savrularak Venezuela'nın Guaira kıyılarında bulunmuştur. Bulunmuştur. Geminin içinde hiçbir insan bulunamamıştır. Bulunamamıştır. bin yedi yüz, bin yedi yüz doksan yedi yılında siyahı, siyahi insanların insanları taşıyan üç tane büyük gemide büyük gemide fırtınaya yakalanmışlardı. Bu gemilerden sadece bir tanesi Barbados adasına ulaşmıştı. Barbados adasına ulaşmıştı. Çok sayıda insan kaybolmuşlardı, hayatlarını kaybetmişlerdi. Hayatlarını kaybetmişlerdi.
bin yedi yüz yetmiş yedi yılında buğday yüklü bir gemi Tenerife geçtikten sonra rüzgardan, fırtınadan savrularak Venezuela'nın Guaira kıyılarında bulunmuştur. Geminin içinde hiçbir insan bulunamamıştır. bin yedi yüz doksan yedi yılında siyahi insanları, arkadaş köle diyor ben insan diyorum yani. Siyahi insanları taşıyan üç tane büyük gemide, üç tane büyük gemide fırtınaya yakalanmışlardır. Yakalanmışlardı. Bu gemilerden sadece bir tanesi Barbados adasına ulaşmıştı. Çok sayıda insan kaybolmuşlardı. Çok sayıda insan kaybolmuşlardı. Hayatlarını kaybetmişlerdi ki o zaman biliyorsunuz ee, ki köle ticareti vardı. Köle ticareti vardı. Maalesef, maalesef ki bu insanlar üç tane gemi e, sadece bir tanesi Barbados adasına ulaşıyor yani. Ulaşıyor ama öbür insanlar maalesef maalesef kayboluyor yani. Maalesef kayboluyor. Geldik bu bölümün sonuna. Bölümün sonuna geldik. Nasıl arkadaşlar? Gizem nasıl gidiyor? Gizem nasıl gidiyor? Dedim ya Türk Turan başka bir şeydir. Başka bir şeydir. Her zaman çıkar. Değil mi? İnanılmaz gizemler çıkar. Pat diye karşınıza çıkar. Pat diye karşınıza çıkar. Ne mutlu bize. Ne mutlu Türk Turan dünyamıza. Ne mutlu. Dedik her şeyi çıkartacağız. Gerçeklerden kimse kaçamaz. Kimse kaçamaz. Hoşça kalın. Hoşça kalın.